Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Money Movers
2'yi oynayacağız.
Bunu oynayacağımızı söylemiştik.
Evet.
Ya bırakalım da neden gitmiyor?
Evet, gitti.
Arkadaşlar biz bunda 17. bölüme kadar geldik ama ilk video olduğu için birinci bölümden başlayacağız. Hadi.
Ben büyük olanım.
Evet. Kırmızıyı aç, büyük olan. Büyük olan mısın, büyük oğlan mısın?
Ne bileyim ya. İkisi de.
Hadi. Arkadaşlar kamera bu sefer iyi gözüküyor mu? Diğerleri de iyiydi de kardeşim böyle daha iyi olduğunu söyledi.
Yeşil nerede? Ha. Gitti. Şimdi alta gitmen lazım.
Dur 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 dur. Ne alta ya?
Alt. Alttaki şeyi alman lazım.
Ne ya? Ha.
Para. Şu an biz hırsız mıyız?
Evet. Bunun polis versiyonu da var arkadaşlar. Gelsene lan, ne bekliyorsun?
Onu da oynayacağım.
Çık ya. Git.
Gidiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar.
Ya reklam geldi yine. Aa bak sen, ben lazerden geçebiliyorum, sen geçemiyorsun. <laughs> O zaman geçelim.
<laughs> Çık üzerime. Al. Çık üzerime.
Ya Allah. Hadi aga.
Evet. Bir dakika ya. Sen neden beni bekleyemiyorsun ya?
Bir sonraki level'a geçelim. Açtım, açtım. At. Ya space'e basıp fırlatıyor.
Aa,
Ne zor, space'e basacağım aga ya.
bir dakika ya.
Evet bu, işte bu.
Bir şey kaldı ama. Onu nasıl alacağız?
Bilmiyorum ki.
Neyse sonra bakarız. Hadi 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 hadi. Bitirdim mi? Allah Allah.
Evet.
Onu nasıl alacağız peki?
Galiba kutuyu tam o paranın üzerine atmalıydık.
Yok ya, kutu parayı alamıyor ki.
Ama bizim almamız lazım.
Evet, kutu parayı alamıyor ki.
<laughs>
Onu anlamadık arkadaşlar. Siz anladıysanız eğer yorumlara yazın lütfen.
Yukarıda kırmızı var. Kırmızı buton. Yeniden yapalım bunu.
Hayır hayır, sonra yeniden yaparız. Dur dur bekle. Şimdi yapma. Şimdi yapma ya.
Neden?
Yeniden hadi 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 hadi. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, ben hiçbir şey yapmıyorum ki.
Yapıyorsun ya.
Yapmıyorum.
Ya oradan bastın ya işte.
Nereden bastım ya?
Neyse. Nereden bastın? Ne oldu? Evet. Hadi. Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Alt tuşuna basıyorsun ya.
Ben peki nasıl alacağım?
Ya şimdi ya yapma.
Nasıl alacağım? Alt tuşuyla alıyorum ya zaten.
Dur bekle ya, böyle yapıyor insan bir ilk önce. Allah Allah. Direkt oyunu bozuyor. Hadi aga hadi. İşte bu. İşte bu. Hadi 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 hadi.
Yeniden. Hayır, bu sefer de oraya atacağım.
Hadi. Sen de gel. Hadi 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 hadi. Gel buraya aga hadi hadi.
Çık üzerine.
Hadi aga. Hadi aga.
Evet.
İşte bu. Tak tak.
Bekle.
İt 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 aga. Ya böyle yapma. İteceksin sadece ya.
Tamam ya.
Ha, bozdu.
İtemiyorum ki.
Oyunu bozdu. Al.
İtemiyorum. Evet.
Al şimdi diğer tarafa git. Heh.
Tamam ya, ne var?
Bu nasıl oyun bozmak ya? İt.
Evet.
Allah Allah, bekliyor öyle. Hadi.
Sarı kaldı. Yok, hayır. Nasıl yapacağız? Ha, sen gideceksin.
Evet.
Hadi git git git.
Bekle. Sen de gel.
Geleceğim. Yo, o zaman buna... Ha, kutu. Merhabalar. İlk ben gideceğim. Şaka şaka. İteyim biraz daha hızlıydı. Ne yapayım? Oo, saklanamam. Saklandım ya, nereye gideyim? Sen de saklanmalısın aga.
Tamam. Bir dakika.
Hadi hadi hadi. Ben nasıl lazerlerden geçebiliyordum? Herhalde koşarak ikisinden de geçemiyorum. Bir saniyeliğine geçebiliyorum herhalde. Evet, tuşlar. Tuşlar, tuşlar.
Gel, 2 saattir seni bekliyorum.
Ya böyle yalan yok ya. Tak. Neyi açayım? Evet, şunu açtım.
Beyaz.
O geldi.
Beyaz. Onu atacağım değil mi?
Evet, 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 evet. Atamıyorum.
Oraya gitmiyor.
Zıplayıp at ya. Allah Allah.
Olmuyor ya. Sen yap o zaman.
Ya ben yapamıyorum.
Öyle diyorum.
Arkadan at. Arkadan. Neden zıplayıp olmuyor? Sen zıplamak için ona bastığın için olmuyor. Anladın mı? Zıplamak için ona basmalısın. Tamam mı?
Neye?
Ona.
Buna mı?
Evet. Allah Allah.
Neye basıyorum ki zaten?
Zıplayıp buna basıyorsun. Space'e. Space'le atıyorsun. Anladın mı? Böyle.
Böyle yapıyordum ya.
Vallahi iki kere space'e basıyordum. Ben gördüm.
Zıplayıp space'e basıyordum ben.
Hayır, ben gördüm. Nereye gidiyorsun ya? Hadi gel aga. Gel aga gel. Nereye gidiyorsun ya?
Bug'da kaldım.
Ya yürüyor boş boş. Ya evet.
Bug'da kaldım. Bug'da kaldım.
Hadi lan.
Ancak o tarafa gidiyorum.
O tarafa sen gitsin. Hadi hadi al şunu, al şunu.
Dakika ya. Çekilsene.
Benim bir altınım kaldı. Hemen onu alıp geliyorum.
Ben daha önce geldim. Yehu. Ne yapıyorsun ya?
Hiç. Evet arkadaşlar, 10. level'da bitireceğiz. Yine reklam.
Yine reklam.
Bitmiyor reklam.
Bitmiyor reklam.
Hadi bir sonraki level'a geçelim.
Basıyor. Bas.
Ya o tarafta. Evet evet. Ya evet.
Neden sadece oradan?
Evet.
Basılmıyor gerçekten. Ha.
Hadi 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 hadi. Gelecek şimdi.
Evet.
Bekle ben seçeyim. Sıkıştır. Evet. Ama altınımız kaldı.
Evet.
Neden atladın? Altınımız kaldı. Neyse. Sonra yaparız.
Git. Yeşil aç.
Gelsene lan.
Nereye geleyim?
Hadi hadi hadi. Selamun aleyküm. Selam.
Bir tane altın kaldı.
Senin yüzünden. Şaka şaka.
Ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, süper ilerliyoruz.
Çık üzerime. Ezerim seni böyle.
Ona
Bir dakika, açma onu.
neden ya?
Şimdi.
Altınımız kaldı yine. Hadi ya, zıpla zıpla. 1 2 3 dediğimde zıpla. Bazen de hopla. Aa, 10. level'ı bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.